Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk defa tekrardan bir video atıyorum. Bugün sizlerle beraber Slendrina Ticker iki oynuyoruz. Evet arkadaşlar, hızlıca hemen başlayalım. Eminim ki çok güzel bir video olmayacak fakat işte bu videoyu da atmış olacağım. Ee, birazcık kanalıma bak bakmadım arkadaşlar, bakamıyorum. Kanalımı inşallah düzenleyeceğim. Şimdi hızlıca bir help menüsü okuyalım. Okumayalım. Niye okuyoruz ki? Okumaya ne gerek var ki? Bismillah ya. İlk baştan başladık ama yani olmuyor ki arkadaşlar, görüyorsunuz. Neyse, izle bir bakalım. Ee, dünya bir karardı. Heh. Elime verilen bir harita pekala. Başlayalım. Ee, kapılar kendi kendine örtülüyor. Bu tarafa gideyim. Hmm. Aa, pekala, anladım olayı. Olay basitmiş. Sadece kitap mı toplayacağım yoksa anahtarı mı toplayacağım? Ama o kadar da anahtar kullandım. Pekala. Aa. Hmm. Burada da bir şey yok. Devam edelim. Ha. Ya ben bunu ilk defa gördüm. Ben o kadar da anahtar kullandım, şey çıkardım.
Şuradan gideyim neyse. Ben o kadar da anahtar kullandım. Bari bir şey çıkardı. İnsan bir şey verirdi. Şöyle devam edelim. Gitmiyor. Aa. Şu ana kadar iyi bir kitabımızı bulduk. Karşıma çıkan bir bebek oldu. Lafımı geri alıyorum. Anahtar. Pekala. Evet, anladım şimdi neden bunun şey olduğunu. Pekala, oyuna alıştık. Çok da korkunç sayılmaz. Pekala, iki kitabımızı topladık. Buradan devam edelim. <clears throat> İki kitabımız, bir anahtarımız var. Çok güzel. Hemen bir bakış atalım. Bir anahtar daha bulduk. Peki ben bir anahtarım, bir kitabım, iki kitabım vardı. Neden böyle oldu? Hızlıca şuradan devam edelim. Burası daha büyük. Peki. Şunları alayım. Hayatımda ilk defa bu haritayı açmışım gibi oldu. Pekala, dört oldu. Şuradan devam edelim. Yani havadan uçan malzemeler gelmeden söyleyelim. Üç anahtar, dört kitabımız. Dolabı görmemiştim. beşe üç olduk. Eminim ki bebek bu tarafta, bu yüzden tamamen gidemeyeceğim gibi gözüküyor. Geri de gitmiş olabilir. Hiçbir fikrim yok. Şurada.
Ne olduğunu anlamadım. Bir an üstüme koşmaya başladı. Buraya bir bakayım. Pekala. Burada bir şey yok. Şöyle bakalım. Tamam, iyi. İki kitabımızı daha bulduktan sonra buradan gidebiliriz gibime geliyor. <clears throat> O korku değildi ya. Bir anda yutkunamadım. Ee, yok ben hiç korkmuyorum arkadaşlar ya. Oyun hiç korkunç değil biliyor musunuz? Sıfır korkuyla oynuyorum. Pekala, burada bir şey çıkmadı. Burayı açmışım. Böyle gidelim. Yok, pardon pardon. Ters tarafa gideceğim. Şöyle gideceğim. Buraya gelmiş miydim hatırlamıyorum ki. Oyun çok oyun çok karışık. Böyle şuraya hızlıca bir giriş yapalım. Pekala, o gelene kadar biz buralara baktık. Böyle bir saklanalım. Pekala. Kapımızı açalım tekrar biz. Bir şey yok. Şu anda ev çok karışık olduğu için hah, buraya gidelim. Anahtar var. İyi bolda anahtar veriyor. Bir kitabımızı daha bulduk. Exit kapısına gitmem için bir kitap daha lazım. Hemen onu da bulacağım. Hmm. Kapı biraz kapandı, altıma sıçtım yemin ediyorum. Gelip geçip buraya geliyorum. Ya buradan başka bir yer yok mu? Pekala.
Exit kapısına buradan gidiyor. Bir dakika, Slenderman bir dakika. Evet, doğru gidiyor. üç anahtar sekiz kitabıyla harita burada. Doğru. Bakın. Doğru gidiyorum. Evet, dümdüz gidince exit kapısına gidiyormuşum. Süper. Bu oyunu da böylece bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber bugün bir videonun daha sonuna geldik. Bence ben çok eğlendim. Siz de eğlendiyseniz alt yorumlara yazmayı unutmayın. Az önce küçük bir hata oluştu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz videoya beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bence güzeldi. Birazcık kolay oldu gibi geldi bana. on dakika sürmüş videomuz. Ee, yani Slendrina'nın yeni serilerine de yavaş yavaş başlıyorum. Şöyle bugün de sizlerle Slendrina The Clear oynadık. Slendrina'nın normal Clear üç versiyonunu şey, e, ilk oyununu oynamıştık sizlerle üç bölümünde hatırladığım kadarıyla. E, yani sevdim ben arkadaşlar. Bence güzeldi. Hiçbir sorun yok. E, geliştirilebilir diyebilirim fakat ben çünkü bazı hatalar gördüm. O hataları başka bir videomda, oyun yorumlama videomda anlatacağım. E, bayağı hata gördüm değil ama bir iki hata gördüm arkadaşlar. E, birinci hata özellikle zaten korkulardan bir hata. Bunu sizlere çok net şekilde anlatacağım. E, farklı eklenebilirlik olabilir, yani ekleyebilirler farklı odaları. Yani örneğin e, nasıl diyeyim, e, kısaca şöyle diyeyim arkadaşlar, diyelim e, iki tane kaçış kapısı ekleyebilirler. Farklı odalar, farklı üst katlar, alt katlar, böyle levyedir, işte böyle ne bileyim çekiçtir, çividir, bu gibi şeyler eklenebilir. Fakat oyun benim gözümde güzel olmuş gerçekten. Developer işini başarıyor arkadaşlar. Farklı korku oyunlarını da deneyeceğim. Şimdilik sizlerle bu videomuzda son verelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.